Ben şunu öğrendim. Ben Türkiye'ye geleli 2,5 yıl oldu. Türkiye 2001 ve 2008 yılları arasında belli başlı reformlar yaptı. En çok alkışlayanlardan biri benim. Yanlış yaptığı zaman en çok yerenlerden biri benim. Ama ben bu 2,5 yılda bir şey öğrendiysem Türkiye'de her zaman temkinli olmam gerektiğidir. Yani hiçbir zaman bir sorun geçti diyemiyorum tam olaraktan. Dün gece 130 sayfalık bu sunumu hızlıca üzerinden geçtim. Dediğiniz gibi son derece basit, son derece ABC, sanki üniversitedeki bir giriş ekonomi dersi, bir finans dersi havasında. Bu anlamda çok güzel. Şimdi bakın öbür yarın sorunuza geleyim. Yani burada mesaj alındı mı, yanlışlar devam mı eder yoksa geri mi dönülür? Diyelim ki devam etti. Şimdi geri dönülürse çok güzel. Belli bir hasar aldık, darbe aldık ama Türkiye kendini gayet onarabilecek güçte bir ülke. Ama diyelim ki yanlıştan geri dönülmedi ve şu tip demeçler devam etti. Dolar yükselirse yükselsin, bir şey olmaz. Faiz enflasyonun sebebidir, faizi indirelim enflasyon insin gibi söylemler devam ederse açık ve net söyleyeyim, piyasa Türkiye'nin gözünün yaşına bakmaz. Neden biliyor musunuz? Çünkü piyasa Avustralya'nın da gözünün yaşına bakmaz, Almanya'nın da gözünün yaşına bakmaz, Amerika'nın bile gözünün yaşına bakmaz ki bakmadı 2008 yılında. Bizim bunu anlamamız lazım. Biz şimdi çok duygu yüklü bir millet olduğumuz için insanlarla veya canlılarla ilgili konuşurken hep bize karşıymış gibi düşünüyoruz. Piyasa cansız bir şey, duygusuz bir şey ve aynı zamanda da rasyonel bir şey. Piyasa niye rasyonel? Hata yapanı cezalandırır. Bugün biz eğer böyle demeye devam edersek daha da ayrışırız. Dolar endeksi zaten güçleniyor. Bu arada dolar endeksi 100'e yaklaştı ki vurdu. 2000'li yıllarda 120 idi. Oralara kadar ben ulaşmasını beklemiyorum ama en azından bir 105'li seviyelere kadar çıkmasını düşünüyorum. Dolar endeksi ne demek? Amerikan dolarının birçok ülkenin para birimine göre ortalama değeri demek. Şimdi bu yukarı çıkarken eğer biz de bu yanlış söylemlere devam edersek, ben size bunlar kehanet değil, kahve falı değil, bunlar bilimden birer parça, ne olacağını açık ve net anlatayım. Bu devam ederse Türk lirası değer kaybetmeye devam eder, dolar artmaya devam eder, bizim enflasyon tam düşüyor derken düşmemeye devam eder. Faizin inmesiyle beraber, politika faizinin inmesiyle beraber bizim piyasa faizi artmaya devam eder. Türk devleti daha büyük bir faiz yükü altına girmeye devam eder. Ham madde fiyatları artar, piyasaya yansar, iş iyice donuklaşır. Yabancı yatırımcı da bir saniye der. Ben Türkiye'ye niye yatırım yapayım ya? Ben şu anda dolar 2.60. Ben şimdi 2.60'dan gireceğim, 1 milyon dolarım var. 2.6 milyon TL'ye denk gelir. Bunu yatıracağım Türkiye'ye. Türkiye'ye güveneceğim. %10 alacağım.
10.
Sonra seneye 3 olacak bu. Bütün aldığım getiriyi bırakıp çıkmak zorunda kalacağım. Ben bunu biliyorsam böyle bir ülkeye niye gireyim? Bu olayın ABC'si bakın.
Türkiye'nin yaptığı yanlış şu. Türkiye çok daha teknolojik ve detaylı olaylarla uğraşmak yerine o kadar basit şeylerle uğraşıyor ki. Ekonomi sayfasının 1, 2 ve 3. sayfaları. İnsanlar 15. 16. bölümü bitirmişler. Biz daha ilk bölümün ilk sayfasını tartışıyoruz. Hiçbir yere gidemeyiz. Biz tekerlek yuvarlak mı kare mi onu tartışıyoruz. Biz sokak lambaları gündüz mü yansın gece mi yansın onu tartışıyoruz. Olmaz efendim. Yani sokak lambaları ne zaman yanacağı bellidir. Gündüz yanmaz. Ha siz yani kelimelerle oynayaraktan bunun gündüz yanması gerektiğini söyleyebilirsiniz. Ama sadece zaman kaybedersiniz. Dolayısıyla Türkiye'nin çok dikkatli olması lazım. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin faiz arttırım süreci devam ediyor. Haziran'da olmayabilir ama Eylül ayında ben faiz arttırımının yavaş yavaş geleceğini düşünüyorum. Öyle Amerika Birleşik Devletleri çok korkuyormuş. İşte faizi arttırırsa dolar güçlenirmiş, şirketlere vurulurmuş. Efendim Amerikan şirketleri o kadar güçlü ki. Bizim bir tane bahsettiğimiz şirket bizim borsamızın 1,5 katı. Bu bir tane şirket. Şimdi dolayısıyla yani neden bahsettiğimizi bir anlayalım. Ben Türkiye'nin nelerle uğraşmasını istiyorum. Ben Türkiye'nin yani kişi olaraktan ve aynı zamanda bir akademisyen olaraktan ben Türkiye'nin dünyadaki gelişmiş olan ülkelerin uğraştığı şeyle uğraşmasını istiyorum. Nedir bu? Amerikan generali açıklama yapıyor. 2030 yılında Amerikan ordusunun %40'ı robotlardan oluşacaktır. Hadi bakalım. Şimdi biz açıklama yapıyoruz. 18 yaşındaki çocuklarımız, 20 yaşındaki çocuklarımız askere gitmeli mi, gitmemeli mi? Bakın arada çok büyük fark var. Orada konuşuluyor Mars'ta internet çalışmaları başlasın mı? Küçük küçük avucumun içi kadar uydular fırlatıp oradan tarım ve iklim koşullarını her ev, her hane halkı kendi kendine belirlesin mi? İnsanlar faiz enflasyonun nedeni mi değil mi şeklinde konuşmaları yapmıyorlar. Bu 200 yıl önce yapıldı ve bitti. Şu anda insanlar çok daha ileri teknolojik şeylerden bahsediyorlar. Türkiye'nin zaman geçirmeden bunlara başlaması lazım.
Peki.